Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi Arda ile beraber İstanbul Kadıköy'deyiz. Şöyle göstereyim. Bostancı, burası Bostancı diye mi geçiyor? Bostancı değil mi? Bostancı sahildeyiz. Bir kahvaltı ettik, karnımızı doyurduk. Şimdi <laughs> Arda'nın lastiği göstereyim size abi. Telleri çıkmış durumda. <laughs> İnmiş bile, baksana içeri giriyor. İşte bizimki biraz daha iyi durumda ama biraz daha. Şimdi yeni lastik alacağız. Anlas marka. Arda şey neydi? Vie neydi? Lastiğin modeli?
Viento Sport.
Viento Sport. Ha. Viento Sport alacağız. Bakalım. Şimdi yola çıkıyoruz. Yolu bu biliyor. Biz onun arkasından gideceğiz. Oğlum insanlar sabah köründe basketbol oynuyor. Yürüyüş yapıyor. İnanılmaz ya. Bu ne yaşam enerjisi kardeşim ya. Ben de biraz erken geldim bugün. Şimdi Arda dediğim gibi yolu biliyor. Arkadaş korkusundan Kadıköy'e gireceğiz falan diye bana da hiçbir şey demiyor. Susturucusunu takıp gelmiş buraya. Ama yaptık pazarlığımızı. Yani eğer egzozdan bir ceza yersem yarı yarıya ödeyeceğiz. <laughs> Çok delikanlı çocuk yani bu konularda. <laughs> Şimdi saat de birazcık artık gün başladı. Yani ben geldiğimde saat 7.30 falandı. Polis molis yoktu ama bu susturucu takılı hali. Bu arada. <laughs> Böyle artistik yapıyor. İhale bize kalmaz umarım. Vallahi caddeye çıkıyoruz. Hadi hayırlısı. Bağırtma şunu, bağırtma ya. Başıma iş alacağız ya. Yani biz de çok... Biz basmasak da bağırıyor bizimki, sıkıntı orada. Hadi bakalım. Caddeye girdik. Allah'ım sen koru bizi. Niyetimiz kötü değil. Orada mecbur buradan gitmek zorundayız ya. Galiba yani. Çok da hakim değilim ben yollara ama. Ben korkuyorum ya. Şimdi bu basıyor basıyor. İhale bize kalacak. Aa, polis var ileride. Kaç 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 kaç. Kanka ben bir daha yiyemem 1800 lira. Bağır, niye bağırta bağırta gidiyorsun ya?
Benim bir şeyim yok. Ben seni
E benim ama senin yok, benim var. Niye dikkat çekiyorsun?
kaçtım işte sen.
Nereden gideceğiz şimdi?
Arkalardan gireceğiz.
Bizi kesin durdurur. Söyleyeyim sana.
O yüzden kaçtım işte.
Takayım mı susturucu? Deneyelim mi be? Hadi arkadaşlar bir tecrübe etmiş olalım. Bakalım takabilecek miyiz ya?
Ver bakayım.
Dur kanka bir saniye.
Bakalım şimdi. Bir dakika dur, dikkat et eline. Tamam değil mi? İyi değil mi? Ha?
Çıkıyor hayvan gibi
Çıkıyor mu? Hayır ya, çıkmıyor o kadar. Dur bakayım. Aynı olur mu oğlum hiç ya? Manyak mısın sen? Hayır hayır, aynı değil. Kesinlikle aynı değil.
Aynı değil de çıkıyor gene hayvan gibi. Biraz daha iyi.
Seninkinden çıkmadığını mı zannediyorsun sen?
Devir benim değil.
Tamam tamam, bu kurtarır, yürü. İnşallah düşmez egzoz.
Ne yapacağız? Kaçacağız da gene şöyle. Bence gene kaçalım ya. Direkt önlere çıkmaya gerek yok moruk.
Bu düşmez değil mi ya? Bu düşmez değil mi?
Sen önden gidersin, ben bakarım.
Ha öyle yap. Ama ben yolu bilmiyorum. Düştüğünü sesten anlarız oğlum zaten ya. Burada da inşallah
Buradan çıkış var mı da?
bilmiyorum, ne bileyim Arda. <laughs> Buradan çıkış var mıdır? Gel buradan gidelim. <laughs> Ya egzozu mu var, derdim var, yemin ediyorum mevzuya bak ya. Leş gibi oldu makinalar. Gel gel. Gel. Oğlum çıkacak gibi <laughs> geliyor egzoz ya. Hay bir de susturucuyu kaybederse üzücü olur ya. Dön artık ya. Biz ters yöndeyiz herhalde ya. <laughs> Emin de değilim ama. Sıyırdık polisleri, geride kaldı onlar. Biz harbi çok zorlamayalım ya. Bunun susturucu hali de bağırıyor. Ben anlamadım ki. Niye girdik buraya? Benzin mi alacaksın? <laughs> Evet bebeğim, evet.
Bu çıkmaz hayatta. Yani giderken çıkmaz. Tamam, bunu öğrendiğim çok iyi. Çıkarayım mı sence?
Otobanda belki atar, hani çok devirde gideceksin ya.
Ha şimdi çıkarayım mı sence? Kalsın mı?
Kalsın ya. Otobana çıkana kadar kalsın.
Ha değil mi? Riske atmayalım, doğru. Ben bir lavaboya gireyim ya.
Alacak mısın sen?
Hayır hayır, var benim ya bak.
Oğlum benim de var o kadar. Sen doldur ya.
Giderken alırız ya. Bir işimiz gücümüz bitsin, ben almayacağım şimdi. Bir lavaboya gireyim ben. Daha orada yarım depo benzin var ya. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ ol, eyvallah.
Sen niye doldurmuyorsun? Doldur işte.
Lan oğlum daha işim daha var ya. İzmit'e dönerken alırız. Yok, almayacağım.
Abi lastiklerin böyle dümdüz olması normal mi ya?
Yok, bitti, sonu geldi lastiğin.
Zaten abi zaten hayvan gibi araba kullanıyorlar. Burada bu lastik derdi.
Şimdi lastik taktırmaya gidiyoruz işte. <laughs>
Kötü olmuş. Ben de diyorum lastik niye böyle?
Lan onunki daha kötü bak.
Bak nasıl gidiyorsun? Nasıl duruyor bu araba?
<laughs> İşte bu, o biraz Allah'a emanet. Bu yine kurtarıyor da.
Kaç sene gidiyor ya da sene gidiyor mu?
Bir sezon.
Sene.
Bir sezon işte yani.
Ne kadar peki lastikler ortalama?
4,5-5 lira falan takımı.
Değil mi?
Baksana telleri çıkmış. <laughs>
Dikkat edin.
Eyvallah, kolay gelsin dostum. Bu ne oğlum ya, her yer sırılsıklam. Oğlum çıksana, önümüz boş. Ha, lastikler ıslandı ya, çekiniyor tabi. Ya böyle bir çıkış var mı Allah aşkına ya? Püh. Acaba daha ne kadar yolumuz kaldı lastikçiye? Yolu da bu biliyor. Ben basamıyorum, o susturucu çıkar korkuma. Gene mi polis var orada? Gel girelim bu sefer, gel. Bir iki takmışız. Bir şov yaşayalım polislere. Selamünaleyküm. Ruhsat.
Sürücü belgesi sadece.
<laughs> Yemin ediyorum kalbimiz temiz. Bizim gideceğimiz yer daha ne kadar var yolumuz?
Yakın ya.
Abi yemin ediyorum iyi ki takmışız susturucuyu, bedava gol yiyecektik ya. <laughs> Demek ki neymiş, caddeye egzoza girmiyormuşuz abi. Ben anlayamadım da hiç konuşmuyorlar da. Yani acaba egzoz olsa yazar mıydı ceza? Bak prensip'e bak. <laughs> Ben ne dediğine o kadar eminim ki niye motoru özellikle mi durduruyorsunuz falan muhabbeti yapıyor muhtemelen. Hadi be abi ya. Üf, temiziz işte. Sağ da gidelim. Aa şeyi soracağım. Usta şey soracağım. Dün internette şey gördüm. Ha başladı mı o muhabbet?
Valla ben de gördüm. Başladığımı bilmiyorum.
<laughs> Peki ona riayet ederler mi? Ya ceza yazılır mı?
Yazısı geldi.
Ha daha gelmedi. İş üstüne iş. <laughs> Kolay gelsin.
Kaska bakıyorum.
<laughs> Saate bakıyor bir yandan. Aha kırmızı. Oğlum uyudun, kırmızıda geçtin ama. <laughs> Şimdi o geçince ben de geçmek zorunda kaldım. Ne yapayım? Vay makinalara bak be. Mesela buradan sonra bence gerek yok susturucuya ama şimdi sök taka gerek yok bir daha. Susturucuyu takınca o muayene günü de söylemiştim. Motordaki titreşim inanılmaz artıyor. Ama yol geldik ya. Havadan korkuyordum bugün ama biraz nem olmasına rağmen serin. Ya motorun üstündeyken serin yani, çekiliyor. Emin olmaya çalışıyorum egzozdan. Bu bizi biraz fazladan dolaştırdı galiba ya, yolu bilmediği için o da. Ha yo, Hasanpaşa'ya indik. Sabah geldiğim yer burası. Yalnız o polisi görüp susturucu hareketimiz, arkasından çevirmeye girmemiz <laughs> inanılmaz oldu ya. Hesapladık, çizdik, oynadık bugünü resmen. Aynen buradan sağdan gireceğiz Hasanpaşa'ya. Ha, benim sabah geldiğim yol burası direkt. Oy oy oy. Allah'ım yollara bak ya Rabbim, yollara bak. Bu ne? Bu ne oğlum?
Şöyle bir denedim. Çıkmadı susturucu gene. Ya biz merdiven altı lastikçisinden mi alacağız bu lastikleri oğlum ya? Taksitlemotosiklet.com. Wow. Neresi? Aa, Motofix. Oğlum bu internette gördüğüm yerler hep benim ya. Üf necik ayda yine ıslandık. Motofix buraymış demek ki. Allah kahretmesin, geldiğimiz yere bak lastik almaya. Kanka bu ne? Merdiven altı lastikçisi mi bu?
Oğlum sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya.
<laughs>
Kadıköy bari kayıpta.
Bilemedim. Bilemiyorum Altan. <laughs>
Sen git krediye.
Oğlum bak, emin miyiz bu lastikten?
Ben taktıracağım. Sen kredi taktır.
Puh, sana yazıklar olsun be.
Ben fakirim oğlum.
Sen mi fakirsin? Tam bir fakirsin gerçekten ya. Evet arkadaşlar, bayi kapalı. Bayi açılana kadar biz buradayız. Açıldığında tekrar beraberiz. Bakalım inşallah saatine sirayet ederler yani. İnşallah. Evet, selam arkadaşlar. Yaklaşık 40 dakikaya gel, yarım saat oldu, abartmayayım. Böyle hala gelen giden yok. Göya 9.30'da açılıyor Anlas Bayi. Ben hala burada lastiğimizi <laughs> nerede takacakları hiçbir fikrim yok. Merdiven altı lastikçisi gibi duruyor. Arda ne kadar savunsa da. GKN Motors'muş. Canavarlarımız burada. Hazır ve nazır bekliyorlar. Biz de bekliyoruz. Bakalım inşallah arkadaş gelirse işlemimizi yaptıracağız. Burası neresiydi? Hasanpaşa mıydı? Kadıköy Hasanpaşa'dayız. Evet arkadaşlar, çok şükür GKN Motors Anlas Bayi açıldı. Şimdi motorları çıkartıyor arkadaş. İçerisi boşalınca bizim bebekleri alacaklar içeri. Heyecan var mı Arda? Yeni lastik alacaksın.
Tabii yol yapacağız. Bir de mumu da eritiriz biz. Rodajını yaparız.
Yolda Düzce'ye kadar mum erir.
Gelişe sıkarız. Ben giderken de sıkarım zaten de bir şey olmaz zaten.
Sen evet, düzlükte bir şey olmaz.
Düzlükte bir şey olmaz.
Sana olmaz. Bana olur da sana olmaz.
Fren yapmayalım sert yeter.
<laughs> Evet hadi bakalım, montaja girince beraberiz. Evet arkadaşlar, arka lastiğimiz sökülüyor. Çöp olan lastik. Neredeydi bizim takacağımız lastik? Şu. Anlasın. 190'lık arkaya bunu takacağız. Arda oyun bozanlık yaptı. 180 takacağım ben arkaya diyor. Son dakikada gol attı. Ön lastiğimiz de şu. 120'ye 70 17. Sen çok şerefsiz bir adamsın biliyorsun değil mi? Son saniye ölçü çeksen ama.
Ben senin kafan karışmasın diye söylemedim de.
<laughs> Oğlum çok...
Gene son dakikada
Aynen kardeşim. Oğlum çok garip durdu böyle.
sakat gibi duruyor.
<laughs> Sakat gibi durdu, özürlü gibi.
Evet, şimdi lastiklerimizin değişimi bitti. Şimdi yağımızı değiştiriyoruz. Ara bir bakım. Zaten 4000 kilometreyi geçti, aynı yağ kullanıyorum. Şöyle yağı da gösterelim. Süzülüyor. Liqui Moly 10W40 Street Race diyor. Yağla ilgili de yorum yaparsınız. Ben çok hakim değilim o konuya. Az kaldı ya, bir 15 dakikaya çıkacağız. Evet, şimdi çıktık Allas Bayi'den. Yeni lastiklerimizi taktık. Bir 50-100 kilometre rodaj olduğunu söylediler. Ani fren yapmamamız gerektiği, çok viraja yüklenmememizi önerdi arkadaş bize. Şimdi bakalım, bir tık rolanti gidiyoruz. Yaklaşık bir 7-8 kilometre oldu daha yola çıkalı. Biraz tatlı tatlı gideceğiz o yüzden. Yani ben böyle diyorum da Arda yapıştırdı gitti. Ben yine bir tık temkinli gidiyorum. Yalnız ilk hissiyat olarak o kendi lastiğimi çıkardıktan sonra yani nasıl diyeyim, sanki daha yüksekmişim gibi yani. Tam da tarif edemiyorum. Güven veriyor mu kısmına, evet, hissiyat olarak daha yolu tutuyor. Hissediyorsun mesela şu hareketi yaparken bile yola yapıştığını hissediyorum lastiğimin. Oo, trafik. Arda yürüdü gitti vallahi. Bana mısın demedi rodajmada. Çok sıcak <laughs> ve balata kokuyor şu an bu trafikte. Abi dayı tezgah koymuş. O ne ya? Biz kendimize en sağa atsak daha mı rahat gideriz acaba ya? Evet. Tam olarak bundan bahsediyordum işte. Şimdi İzmit'e doğru çıkıyoruz yola. Çıktık daha doğrusu. Yeni lastiklerimizle alırım bir hayırlı olsunu yorumlara. Arkadaşlar, araya bir kamu spotu sokalım mı? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı. Bu arada beğenmediyseniz dislike de olur abi. Ya dislike de atabilirsiniz. Bu ne lan? Bu nasıl video diyorsanız dislike'a da okeyiz. Bir de yorum bırakmayı unutmazsak seviniriz. Şimdiden teşekkür ederim. Arda nerede bu oğlum ya? Bu bastı gitti herhalde hakikaten. Bunlar neci? Ne böyle?
Sünnet mi? Anlamadım ki. Arda bayağı kapattı gitti herhalde ya. Arda herhalde bayağı bastı gitti. Ben çocuk bizi uyardı diye çok çevirmedim ama Allah Allah. Neyse biraz basalım. Yolda bayağı dolu. Bu ne trafik ya? Benzinlik göremedik. Hah, şu dönüş. O yüzden biraz da Ayo Kocaeli düz diyor abi. Dönüş yok, devam. Aynı simetrik gelir. Adam arkamdan çıktı ya lan. Durmuş demek ki bir yerde. Görmez ki selektörü, aynası yok. Neyse benzinlik görelim de öyle duralım ya. Hah. 5 kilometre diyor. Nerede oğlum bu benzinlik? Derken tabelası geldi. Quick Shifter sen nasıl keyif veren bir şeysin ya. Aa burada polis oluyor ya. Geç geç geç. Şu tripi sıfırlasana. Bu uzun olan mıydı?
Evet.
Bir dakika. Bu total kilometre.
Dur öyle değil. Bu kilit bu.
Bu kısa olan. Tam bunu sıfırlamayacaksın mı?
Aha.
Tamam. Dökelim şeyi getir. Dökelim mi onu? Fullleyeceğiz kanka. Ama bir saniyeni rica edeceğim. Bir şey dökeceğim. Bu neyi temizliyor dedi? Bujileri mi? Ha?
Enjektörleri yakıt kat.
Enjektörle yakıt katkısı. Tamam 300 yaparız o zaman şimdi. Ben mi dökeyim? Ben onu hayatta...
O dökmeden.
Evet, şöyle gösterelim. Liqui Moly'nin 4T neymiş? Adaptive Shutter. Bu shot kanka işte. Yager shot gibi. <laughs> Sen dökecek mi? Çıkarayım mı diğerini? Niye dökmeyeceksin? Oğlum sen niye bana yaptırdığın şeyleri kendin yapmıyorsun bugün?
Ben yap demedim ki, sen yap dedin.
Bugün sende bir ipnelik vardı, dur bakalım. <laughs> Çıkacak yok.
Patlatacağım.
<laughs> Bugün var, sende bir şey var bugün.
Ben seni kenarda bekliyordum, sen geçtin az önce ya.
Seni gör, ben de diyorum ki lan lastik yeni bastı gitti. Yalnız çok iyi değil mi?
Daha erken bu oğlum. Ama yumuşadı ama motor.
Ben o şeyi hissettim ya. Evet.
Oy.
Ne doldu? Oha, dolmuş lan ağzına kadar. Gene lüks mekanda takılıyoruz bir gün. <laughs> Tribi sıfırladık, neyse tamam. Ay sıraya bak. Yandık. Evet, yakıtımızı da aldık. Şimdi İzmit'e doğru yola çıkıyoruz. Basamıyorum da yani, basalım mı ya? Basmayalım değil mi çok?
160 gidiyoruz işte.
Ne? Kolay gelsin. Tamam. Şöyle bir selam verdik benzinliğe. Otobanda bile ne biçim trafik var ya. Oo, hava kapadı. Eyvah, yağmura kalmayız yolda inşallah. Biz de mi en sağa atsaydık kendimizi ya? Ya o en sağda güvenemiyorum ben. Kamyon denyoluk yapar. İşte ne bileyim taş parçası olur, bir şey olur. Hızlı gidiyoruz ya. Orası bana daha güvensiz geliyor. Ciddi rüzgar var bu arada. Oo, Çayırova'ya gelmişiz. Oğlum <laughs> benim çişim geldi ya. Kaza mı olmuş acaba? Niye burası böyle tıkanmış? Yaşasın motor olmak diyebilir miyiz abi? Şu yola bak. Bir şeyler olmuş burada. Yol parıl parıl. O çakallıya kafa atmak ne kadar mantıklı acaba? Ama burası da baksana gidecek gibi değil abi. Allah Allah, ne kadar sıkılı abi burası böyle. Bu ne? Kesin bir kaza bir şey var herhalde ya. <laughs> İsyan ediyor, ay diyor sıçayım çakarına hesabı. Yol çalışması mıymış gerçekten?
Çok zorlamıyoruz dediğim gibi. Şu lastiğin rodajı var. Ben anlamadım yani. Oradaki bayinin sahibi 100 dedi. Usta 50 kilometre yeter bu lastikte dedi. İnternette 400 kilometre diyor. Hangisi doğru? <laughs> Bilmiyorum gerçekten. Osman Gazi Köprüsü oksijen tesisleri. Benim sevgili takipçilerim bilir burayı. <laughs> Tabii ki atlayacak kardeşim. <laughs> Çok zorlamıyoruz virajda şu anda. Ya zorlamayacağım yani. Böyle 140'la tatlı tatlı dönelim. Şu rodaj işi bir bitsin. 160-170 gireriz bu viraja. Ki giriyoruz, bu yoldan çok geçtik. Vallahi şu ana kadar ben lastik daha mumları erimemesine rağmen verdiği güven, his inanılmaz. Çok memnun kaldım. Daha frenler için tam test edemedik. Sert fren yapmıyoruz çünkü şu anda yapmayacak gibi kullanıyorum. Lastiğin verdiği hissiyat gerçekten muazzam. Keşke bu hissi size geçirebilsem. Nasıl geçirebilirim bilmiyorum. Anlatıyorum işte kendimce. Geldik zaten İzmit'e, bir şey kalmadı. Çok rüzgar var bu arada. Kanka ne yapıyorsun amına koyayım ya? Ben sana güvenip girer miyim o araya? Abi ben bayağı sıkıştım ya. Güzel geldik ama. Ne çok zorladık, ne yavaş geldik. Güzel geldik. Çocuklar video çekiyordu arabanın içinde. Batıya girmemiştir herhalde ya. İleride de görmüyorum. Ha yo, ha gördüm. Açın oğlum arayı.
Ya şuraya bir işeydim ben ya Arda. Bu yol ne lan böyle? Şerit yok. Abi yolun rezilliğine bak, bu ne ya? Otoban bura. <laughs> Oğlum inanılmaz bir şey mi geldi? Evet arkadaşlar, maalesef yolda GoPro'nun şarjı bitti. İzmit'e vardık. Lastiklerden de gayet memnunum. Yani son 10-20 kilometre biraz asıldım. Onda da kayıt kapalıydı. Şimdi bir Düzce yolculuğumuz olacak. O videoda lastikleri daha net beraber inceleyeceğiz. Videonun sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Arda bir şey söylüyor musun?
Lastikler şu an iyi.
Lastikleri iyi şu an. Geldi kıvama değil mi?
Aynen.
Aynen.
Birisi bile değişti.
Kapamadan önce abone olup like ve yorum bırakmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere abi. Bay bay.